İki gün önce bunu kontrol ediyorduk. Burada dalak vardı. Kraliçe biraz küçülmüş. O zaman daha diriydi. Şu artık yavru atacak yer kalmayınca. Bu daha geç sökülecek. Çünkü çıtanın bir tanesini seçmek zorundayım. Çünkü anasız kalan kovanlar oluyor. Mesela tohumlamışız. Bu olmamış. Bu kapalı. Ötekinde yeni kapanmalar var. Bunu arı e, şeye bırakacağız. Arının kendine bırakacağız. Bunu başkası başka yere alacağız. Az önce elimizde anayı gördük, bıraktık. Şimdi ana yok. Ana arıyı gördüğümüzde almamız gerekiyordu. Bu güdüyü alıp, çünkü orada yabancı arılar var. Ya da burada biz mi göremiyoruz? Yok. Nereye kayboldun kız? Allah Allah. Damızlık uçtu. Daha aşağı gitmiş. Şeyde bekliyor uyanık. Bunlar da kendilerini korumaya alıyorlar. Gel bakayım. Bir de damızlığı böyle tutup almamak gerekiyor. Eldivenle e, yani şu arka tarafının sıkılmaması lazım. İnsanlar sakatlayabiliyor bunu. Evet, ana arıyı aldık. Şimdi yapmamız gereken, bu daha yeni yeni kapanıyor. Bize en iyi çıta lazım. Kapanmış. Buradaki telin birini kopartıyorum. Yani kalkacağını tuttu.
Evet, bunu buraya zımbaladık. Bir de buradan kilitlediğimiz zaman o bunu bırakmayacak. Sapasağlam oldu. Şuraları ezmemiz gerekecek. Karşıya basar çünkü bunlar. Burada e, olmamış bir arı var. Damızlık tohumladıktan sonra yok olmuş. Dün kontrolde bulamadım. Şimdi şu teli buraya basacak şekilde yerdiriyorum. Evet. Ee, şeyimiz de böyle telin içinde kaldı. Örerse artık tellere bağlayarak gidecek. Ee, biraz uzatıyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi ana arımızı iki üç günlüğüne böyle alıyorum. Burada zaten örülecek petek var. Bütün arıyı şimdi tek çıtaya toplayacağız. Bunu başka bir arıya vereceğiz. Bununla işimiz kalmadı. Şimdi bu ballı bir çıta. Bunu içeride de bırakabiliriz alması için ama gerekirse biraz açıp aldırmamız gerekiyor. Arıyı buraya çekiyoruz yerine. Mesela bunu yeni örmeye başlamıştı. Açık balları var, alabilir. İki gün önceki verdiğimiz kekin büyük bölümünü bitirmiş. Evet. Olay tamam. Kutuyu şeye almış olduk.
Kutumuz yerine yerine alındı. Bu kırk dokuzun kızlarından bir tanesi. Anası yirmi bir. Kendisi yetmiş üç numara. Erkeğini de bulup buraya çarpı olarak koyacağım. Bunları yazmadığımız zaman bu Zülküf'ten gelen damızlıklardan birisi olmadı. Bunları sileceğiz. En iyi alkolle siliniyor. Başka şeyler zarar veriyor. Biraz uzun sürdü ama güzel oldu.